Sevgili Mücella, önce geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim hocam. Sesim iyi geliyor mu size?
Sesin daha iyi geliyor eskiye göre. Zaten onun için ameliyat oldun galiba.
<chuckles> Çok
Şimdi iyileşince de tamamen düzelecek inşallah.
Evet.
Ee, çok
Akabinde tekrar grip oldum ama sıkıntı değil. <chuckles> İdare ediyoruz.
Öyle mi? Çok geçmiş olsun tekrar.
Evet.
Şifa diliyorum sana. Ee, ve açıkçası sana da yani yine sürdürülebilirlik konusunda döneceğim.
Çok sağ olun.
Özellikle kurumsal düzeyde sürdürülebilirlik konusunda söylemek, bizle paylaşmak istediklerinin olduğunu biliyorum. Yani bu anlamda e, bizlere neler söylemek istersin?
Evet.
Özellikle e, lojistik sektöründesin sen de çok uzun yıllardır. Taşımacılık tarafında olduğunu biliyorum. Özellikle karayolu taşımacılığında. E, karayolu taşımacılığı bir anlamda baktığınızda çevresel etken anlamında belki de e, en yüksek e, etken etki sağlayan, çünkü doğrudan e, günlük yaşantımızda içimizde araçlar ve daha fazla bu anlamda duyarlı olması gerekiyor. Gözümüzle daha çok görüyoruz çünkü hava yolu ve deniz yoluna göre. E, işletmeler nelere odaklanmalı? Hangi tip inovasyonlara odaklanmalı? Özellikle bu e, baktığınızda hani bizim açımızdan bizi neler bekliyor? Ben sana çok böyle dediğim gibi soru sormak yerine sözü sana bırakmak istiyorum. Çok değerlisin ve çok işte birikimin var. Bizlerle neler paylaşmak istersin deyip sözü sana bırakayım.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Sen tabii kadına da değinmek istersin mutlaka, eminim.
Eee
Lojistik sektöründe kadın, lojistik sektöründe kadına da değinmek istersin.
Neye
İstersen sonunu da öyle bağla.
<unintelligible> Öyle mi başlayalım?
Vaktimiz var. Dinliyoruz seni.
Peki. Eee, iki binli yıllardan beri lojistik sektöründeyim. Özellikle karayolu taşımacılığında, eee, birçok, eee, firmada, eee, çalıştım. Eee, gerek satış, gerek operasyon, eee, direktörü olarak, eee, veya özel müşteri yöneticisi olarak. Eee, şu anda Marshall Global Lojistik'te Uluslararası Karayolu Direktörü olarak, eee, devam ediyoruz. Eee, çalıştığım firma, eee, az önce Mehmet Bey'i dinledik, bir ekolojistik gibi, eee, filo sahibi olan bir firma değil. Bizler forwarder hizmeti veriyoruz. Yani forwarder hizmeti aslında, eee, partnerlerimizin, ben müşteri demek istemiyorum çalıştığımız firmalara, çünkü ortak hareket eden yapılarız aslında. Onların ithalat ve ihracatında onların tamamlayıcı bir unsuru olarak bizler faaliyet gösteriyoruz. Dolayısıyla onların dünyanın herhangi bir yerinden herhangi bir yere gidecek, herhangi bir taşıma moduyla yapılacak, e, taşımayı bizler opere ediyoruz. E, burada, e, bizler de forwarder firma olarak havayolu, denizyolu, karayolu, intermodal veyahut da birçok, e, taşıma, e, şeklini birleştirerek bir takım, e, faaliyetler, e, gösteriyoruz. E, burada da tabii sürdürülebilirliğe birazdan geleceğim. E, ama sizin dediğiniz gibi ben de iki binli yıllardan beri bu sektörde faaliyet gösteriyorum. Aslında, e, bizler ilk başladığımızda hocam hatırlarsınız yüksek lisansta da sizinle beraberdik. O zamanlar bu konular çok konuşulmuyordu. O zamanlar bizim çok daha farklı dertlerimiz vardı. E, bu anlamda aslında, e, büyük bir gelişme kaydedildi ama halen daha istediğimiz seviyede mi onu da, e, öyle olduğunu söyleyemeyiz. Ama, e, sürdürülebilirliğin şu an konuşuluyor olması ve bu kadar gündemde olması bile aslında bence çok büyük bir aşama.
E, sürdürülebilirlik öncelikle e, nedir? Ben buna e, lojistikçi gözüyle ancak e, bakabilirim. Çünkü işletmelerde dediğiniz zaman işletme kavramı dünyada çok geniş kapsamlı. E, ama biz lojistik anlamda sürdürülebilirliği nasıl sağlayabiliriz? Bir kere sürdürülebilirliğin tanımına bir bakmamız gerekiyor. En basit anlamıyla kaynakların aslında özenli kullanılması. Burada sadece maddi kaynaklar değil, bence aslında zaman da çok önemli bir kaynak. E, sarf edilmemesi gereken bir kaynak. E, o nedenle ben sürdürülebilirlik dendiğinde e, zamanı da bunun içine katarak her şeyi e, göz önünde bulunduruyorum. Şimdi e, lojistikte sürdürülebilirlik e, dediğimiz şey çevreye uyumlu, verimli taşıma dağıtım sistemlerinin geliştirilmesi. Yani optimizasyon dediğimiz e, işte depolarda, araçlardaki karayolu dediğiniz gibi dünden beri ben de paneli izliyorum. E, şöyle şunu düşündüm hocam. E, öncelikle Loji T V ailesine de bir teşekkür etmek istiyorum. Aslında bu panel bence fiziki anlamda bir araya gelmesi mümkün olmayan çok değerli, o kadar çok e, e, lojistik yöneticisini bir araya getirmiş ki e, ben üniversitede okuyor olsam herhalde iki üç ayda e, belki alabileceğim eğitimi dört beş günde almış olurdum diye düşünüyorum. Çünkü herkes çok farklı tecrübelerini paylaşıyor. Rakamlara çok fazla girmek istemiyorum. Çünkü dünden beri özellikle karayolu taşımacılığındaki karbon salınımı ile alakalı çok fazla istatistik veri verildi. Ee, bizim aslında çok fazla zorluğumuz var. Şöyle ki biz e, lojistikçiler olarak işte ekonomik zorluklar, salgın hastalıklar ki keza deprem, işte afet lojistiği vesaire e, ihtiyaç duyulan her yerde her zaman var olduk. Yani e, pandemide de, e, depremde de e, şunu hepimiz gördük ki lojistik asla durmuyor. Durması da çok mümkün görünmüyor, mümkün değil. Bugün Süveyş kanalının kap- kapanmasıyla bile e, çok ciddi tedarik sıkıntısı, hatta enflasyona bile etki eden bir takım etkiler gördük. Şimdi e, e, dolayısıyla bizlerin üzerinde sürdürülebilirlik anlamında var. Lojistik e, sektöründen bahsediyorum. Şimdi inovasyona gelecek olursak, inovasyon konusu e, işletmeler için ayrı ama lojistik sektöründe kesinlikle karbon salınımı bir numaralı etken gibi görünüyor. E, şimdi biz karayolu taşımacılığında az önce bahsettiğim gibi iki binli yıllarda e, çok farklı sıkıntılar yaşıyorduk ama halen daha iki binli yıllardan iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde yaşadığımız e, bir takım aynı sorunlar var. Örneğin e, sınırlardaki tır kuyrukları.
Dün e, başka bir panelistin şöyle bir tespitini dinledim. Aynı noktadan aynı noktaya opere edilen beş tırın sadece şoförün kullanım tarzı yüzünden karbon salınımında veya mazot kullanımında yüzde on yediye varan bir farklılık tespit edildiği görüldü. Şimdi biz bir taraftan bunları konuşurken aslında bir taraftan da doğaya verdiğimiz e, zararı bir takım operasyonel sebeplerle önüne geçemiyoruz. E, dolayısıyla e, karbon salınımı bu anlamda bir numaralı etken. E, ikinci konu ise elektrikli araç kullanımı. Bunların hepsi tabii teknolojiye bağlı gelişecek olan konular. E, birazdan e, soracak mısınız bilmiyorum. İntermodalle alakalı da e, biraz konuşuruz diye e, tahmin ediyorum.
Öğreniyor. Ee, işte daha oradan çıkmadan ne
Hocam sesim...
Pardon Mücellacığım, evet benim bir seste bir problem oldu. Ee, sen, sen çok güzel devam ediyorsun ya, ben bölmek istemedim açıkçası. Yani bize özellikle sen hani e, çevresel faktörlerle ilgili ve e, özellikle hani kurumsallaşma, yani lojistik sektöründeki aslında sürdürülebilirlikle ilgili hep onu konuştuk.
Evet, evet.
Bugünkü e, özellikle temamız da tema. Demin Recep Bey de beni bu anlamda bir uyardı, ikaz etti. Evet, yani sonuçta aslında çevreselliğe önem veriyoruz. Lojistik sektöründe de en önemli şey meşe ağacı, bugünün aslında ağaç ismi aynı zamanda. Sevgili Recep Bey böyle çok güzel e, bu işi sembolize eden şeyler e, koyuyor. E, ne diyeyim, böyle nickname'ler mi diyelim ona artık. E, gerçekten kod isimler veriyor. Şimdi ben özellikle intermodal taşımacılık konusunda da birazcık senin e, bu anlamda tecrübelerini dinlemek istiyorum Mücella.
Evet, evet.
İntermodal taşımacılık gelişiyor. Peki intermodal taşımacılık gelişirken neler değişiyor hayatımızda? Yani e, bir anlamda da karbon salınımından bahsediyoruz, daha korumacılıktan bahsederken acaba daha zor bir gelecek mi bizi bekliyor? Bu konuda ne düşünüyorsun? İntermodal biraz oyunu bozuyor mu yoksa bilakis hayır kolaylaştırıyor mu diye sormak isterim sana.
Ee, ben kolaylaştırdığını düşünüyorum. Uzun vadede de daha da gelişmesi gerekiyor intermodal taşımacılığın. Orası bir gerçek. Çünkü bizim şu an yaptığımız operasyonlarda baktığınızda biz bir şoförün içerisinde, bir çekicinin içerisinde bir şoförle üç bin beş yüz kilometre kadar ya da beş bin altı bin kilometre kadar bir yol kat ediyoruz Avrupa'ya. Ki Avrupa şu anda bu çevre salınımıyla alakalı çok ciddi vergiler getirdi. Dolayısıyla maliyetler inanılmaz artar durumda. O yüzden intermodal taşımacılık kaçınılmaz. Ee, şu an oldukça gelişti diyemem ama eskiye nazaran baktığımızda e, neredeyse hiç kullanılmayan bir taşıma modeliydi bundan on yıl öncesine kadar. Ama on yıldan beri e, gelişmeye başladı.
Özellikle uzun mesafeli taşımalarda e, karbondioksit gaz salınımının azaltılması da çok ciddi faydası var. E, ikincisi daha az kaza ve hasar riski söz konusu. E, güvenlik ve maliyet optimizasyonu e, e, söz konusu. Aynı zamanda e, bir trende kırk bir konteyner e, taşıması hasebiyle taşıma kapasitesi oldukça e, yüksek. Hem ekonomik hem güvenilir hem de trafik açısından oldukça uygun bir taşıma modu. Ama şu anki günümüzdeki operasyonel durumlara gel, gelirsek eğer biraz e, geliştirilmeye de e, geliştirilmesi gereken, çünkü e, ciddi bir altyapı gerektiriyor. İstanbul'dan şu anda çok ciddi intermodal operasyonlar var ama bunun Anadolu'ya kesinlikle yaygınlaştırılması gerekiyor. Ben görüyorum ki Anadolu'da birçok firma bu anlamda e, ciddi sıkıntılar yaşıyor. İç nakliye ücretleri, daha doğrusu mazot aslında inanılmaz pahalı. Yaptığımız her kilometre, her hareket bize maliyet olarak şu an geri döndüğü için e, aktarma terminallerinin e, çoğaltılması, yaygınlaştırılması Türkiye genelinde çok önemli. E, bir takım operasyonel problemler hala var ama e, ben bunun bir sebebinin de aslında yeteri kadar talep görmemesi olduğunu da düşünüyorum. E, ve gümrüksel bir takım durumlar var. Çünkü intermodal taşımacılıkta tırdaki gibi istediğiniz noktada aracın gümrüklemesini yapamıyorsunuz. İstediğiniz yere istediğiniz zaman yönlendiremiyorsunuz. Bana sorarsanız aslında yaşadığımız bütün bu e, sürecin esas e, sebebi plansızlık. Yani plansızlıktan e, şunu anlatmak istiyorum, son dakikacılık. E, biz hem lojistik firmaları hem ithalat ihracat firmaları her zaman e, ani kararlar verip harekete geçme ve bunu da hızlıca yapma eğilimindeyiz. Bu da maliyet ve zaman kaybını beraberinde getiriyor. Yani e, şu an halen daha bizim için hız çok önemli. Hız önemli olduğu noktada da bu maliyeti ciddi anlamda artıran bir konu. O nedenle e, planlamada bir takım e, çalışmalar daha iyi yapılırsa ben intermodal operasyonların da e, daha rahat yapılabileceğini operatörler açısından e, ve sonuçta hem ülkenin hem firmaların e, çok daha e, sürdürülebilir bir şekilde faaliyetlerini yapacağını düşünüyorum. Recep Bey merhaba. <laughs>
Mücella Hanım merhabalar. Ee, Hakan küçük bir e, internet problemi yaşadı.
Merhabalar.
Dolayısıyla ben tekrardan geçmiş olsun.
Tamam.
Hiç kesmeden dinliyorum.
Tamam.
Ee, bir sürü soru biriktirdim. Bilginiz olsun.
Tamam. Sorularınızı bu arada alabilirim ben size. Ee, Nasıl e, teşvik edilmeli diye sormuştu Hakan Hocam. E, teşvik aslında dediğim gibi bizler hepimiz birbirimizi etkiliyoruz. E, az önce Hande Hanım'ın da bahsettiği gibi yükleme optimizasyonu çok önemli. Ben burada e, biraz daha işte dış yönder gibi derneklerimizin veyahut da işte bakanlıkların e, ki gümrüklerde bütün veriler var aslında. E, mal akışıyla alakalı bir takım yönlendirmeler de bulunabileceğini düşünüyorum aslında. E, bu da optimizasyonu getirecektir. Çünkü bizler yaptığımız taşımalarda aslında aynı noktalara birçok firmanın bazen e, taşıma yaptırdığını görebiliyoruz ve burada bir takım e, çözümleri biz kendimiz e, şirket olarak bireysel olarak getiriyoruz. Bunun yaygınlaştırılması yük hareketinin e, veyahut da tır hareketinin azaltılması demek. Sürdürülebilirliğin aslında esas konusu hareketin azaltılması üzerine. Yani uzun noktalarda e, intermodal veya roro taşımacılığı ve kısa noktalarda da lokal e, bir e, operasyon. İntermodal taşımacılığın aynı zamanda ben e, lokal çalışanlar tarafından teslimatların yapıldığı için e, daha insani çalışma şartları sebebiyle çok iyi bir model olduğunu da ayrıca düşünüyorum. Çünkü bizler e, düşünün ki e, Türk şoförün Avrupa'da herhangi bir yerde gümrük işlemlerini takip ediyor olması, e, zamanında bir adres bulması gibi birçok beklentiyi onlardan bekliyoruz ama bu o, o tarz operasyonların lokal kişiler tarafından yapılıyor olması e, hem maliyet hem de zaman açısından çok ciddi faydalar sağlayacaktır. O nedenle intermodal e, başlı başına geliştirilmesi gereken uzun vadede bir taşımacılık modeli. E, bundan sonra da ben e, gelişeceğini düşünüyorum.
Mücella Hanım, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok önemli noktalara değiniyorsunuz. Ben e, şu noktaya değinmek istiyorum. Ucundan böyle aldım, cımbızladım, çıkarttım. E, daha öncesinde birçok konuda konuşmuştuk bunların benzer konularında. Ben hep müşteri tarafında olduğum için, e, deneyimlerimin hepsi müşteri tarafında olduğu için hep şunu söyledim. E, üretim tarafında satış e, personellerimize, birlikte çalıştığımız arkadaşlarımıza. Benim lütfen lojistik maliyetlerimi yükseltmeyin. Günün sonunda planladık. Yani neden biz hep yılbaşına yakın bu sevkiyatları yapıyoruz ya da hafta sonuna ya da ay sonuna yapıyoruz? Ee, neden bunları birleştirmiyoruz?
Neden gecesi
Kısmında Mücella Hanım, duyuyor musunuz?
Evet, duyuyorum. Siz beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum. Sıkıntı yok. Dediğim gibi bazen internet problemleri yaşanabiliyor bulunduğumuz alanlarla alakalı. Şunun için sordum bunu. Ee, siz de çok güzel bir plansızlıktan bahsettiniz. Ee, bu plansızlık sizce lojistik şirketlerinde mi, e, üreticilerde mi yoksa son nokta müşterilerde mi?
Eee, ben öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Eee, çalışma yaptığımız ithalat ve ihracat firmalarını ben müşteri olarak değil, partner olarak değerlendiriyorum. Çünkü sonuçta biz hepimiz aslında baktığınızda Türk malını dünyanın herhangi bir noktasına satabilmek adına ortak hareket eden, eee, bir ekibiz bence. Bizler de lojistik firmaları olarak onların, eee, bu anlamda tamamlayıcısıyız ve departmanlarından bir tanesiyiz. Eee, bu bizim aslında ortak bir hedefimiz. Yani, eee, o nedenle ben, eee, partner olarak bunları değerlendiriyorum. Şimdi plansızlıklar, eee, her şeyden kaynaklı olabiliyor. Tabii ki de her işte her şeyi yüzde yüz planlayamazsınız. Ama bir takım mal akışlarını, bir takım evrak akışlarını, eee, bir takım, eee, taşımacılıkla alakalı olan konuların bence çok daha önceden planlanması söz konusu olabilir. Eee, tabii burada bizim Türkiye'nin coğrafi konumu da çok önemli. Biz pandemiden sonra özellikle, e, bence Avrupa için Çin'e alternatif bir tedarikçi ülke olduğumuz için siparişlerin de, e, yani burada sadece ithalat, ihracat, lojistik değil, e, yurt dışında da çünkü dünya şu an, e, bir plansız. Yani dünyada bir plansızlık var aslında. Yani günden güne her gün, her sabah yeni bir olaya, yeni bir krize uyanıyoruz. E, durum böyle olunca da, e, planlama yapabilmek <laughs> bence, e, dünya genelinde, e, çok mümkün değil. Ama ben bir taraftan şunu da düşünüyorum. E, bizler çok ciddi mali yatırımlar yapmadan, yani işte elektrikli araçlardan bahsediyoruz, birçok konudan bahsediyoruz. Bunlar baktığımızda aslında hem maliyet, bunları yapmadan bile sadece mevcut ithalat, ihracatımız ve ticaret akışımızla bir takım optimizasyonlar yaparak, e, sürdürülebilirlik anlamında ve maliyet anlamında halen daha çok ciddi, e, avantajlar sağlayabilecek planlamalar yapabiliriz.
Çok doğru çünkü araçlarımız çok boş gidiyor. Peki e, Hakan Başkanım e, ekrana geldi. Ben sorumu sorup sonrasında ayrılayım. E, intermodal taşımacılıkta şirketlerin, özellikle Türkiye içerisindeki şirketlerin birleşeceğini düşünüyor musunuz diyeyim. Sorunun cevabını alayım. Sonrasında da Hakan Başkanıma devretmiş olayım.
E, hangi şirketlerden tam olarak bahsediyoruz?
Çalışan lojistik firmaları, intermodal iş yapan firmaların Türkiye'de yüklerini birleştireceği ya da bir, bir arada daha montanlı işler yapacağını düşünüyor musunuz?
Yani, e, ben düşünüyorum, şöyle düşünüyorum. Nasıl bir deniz yolunda, e, armatörler vasıtasıyla biz yüklerimizi birleştiriyorsak, e, intermodalde de keza aynı şekilde birleştirmeliyiz de zaten. E, çünkü bundan herkes fayda sağlayacaktır.
Yücel Hanım çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Hakan Başkanımı alıyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben evet sağ ol e, Recep Bey, teşekkür ediyorum. Arada bir minik bir e, rol değişimi yaptık.
Hakan Hocam bir ara beni yalnız bıraktınız zannettim.
Recep Bey. Yok yok, yalnız bırakmadım, buradayım buradayım.
<chuckles>
Ee, şimdi şöyle tabii aslında yok, seni can kulağıyla dinliyoruz.
Teşekkür ederim.
Sen çok da değerlisin aslında. Çok da önemli şeyler söyledin. Ben kapanışı seninle şöyle yapalım istiyorum. Şu noktaya da değinmeni istiyorum. Aslında birçok noktaya değindin ama şimdi sürdürülebilirlik, sürdürülebilirlik diyoruz ya Mücella. Yani bir anlamda da tabii sana da Mücella da hitap ediyorum. Dediğin gibi yüksek lisansta benim yıllar önce öğrencim oldun.
Evet.
Seni yıllardır takip ediyorum. Çok başarılı işler yapıyorsun. Aslında birazcık ben senin kendi başarı öykünden reklam amaçlı değil bahsetmeni istiyorum. Neden? Çünkü lojistikte bizi dinleyenler arasında eminim şu anda hani çok teknik şeyler konuşuyoruz, konuşuluyor bu beş gün boyunca devam edecek ama özellikle de biraz hani kariyerle ilgili dinleyenler de vardır içimizde. Bu kariyer planlamasında lojistikle ilgili e, hayatını bundan sonra idame ettireceklere neler tavsiye edersin? Belki buraya birazcık böyle kadın olarak da demde vurursun ama ben daha çok e, cinsiyet ayrımı yapmaksızın bu konuda cevap verirsen daha mutlu olacağım.
Tabii. Eee, öncelikle başta aslında panelin başında sormuştunuz, eee, lojistikte kadın olarak çalışmak, eee, şey Yani kadın olmak kadın olmak genel olarak zaten zor bir sanat.
Evet, evet, evet. Onu sen genelde soruyorsun.
Eee, lojistik de ayrıca zor, eee, ama ben artık günümüzde kadın erkek değil, yani dünyada yaşamanın herkes için zor olduğunu düşünüyorum. Yani erkekler için de çocuklar için de. Eee, o yüzden, eee
Dünyayı sürdürmek zor zaten, değil mi? Yani dünyanın sürdürülebilirliği de zor.
Kesinlikle yani Eee, kesinlikle. O yüzden, eee, tabii bizler, eee, kadın olarak, eee, aynı zamanda anne de olduğumuz için, eee, birçok, eee, kadın, eee, iş hayatından kadınları el çektiren en önemli sebeplerden bir tanesi çocukların bakımla iş hayatını dengeye oturtamamamız. iki binli yıllarda ben ilk sektörde, yani çalışmaya başladığımda, eee, bu durum daha vahimdi aslında. Şu an geldiğimiz noktada bence evden çalışma gibi veya, veyahut da yarım gün çalışma gibi bir takım uygulamalarla, eee, bence kadın istihdamının artırılması yönünde, eee, ciddi çalışmalar var. Ben art-, artmasını da ümit ediyorum. Çünkü gerçekten, eee, hem bir taraftan, eee, aile hayatını hem de yoğun iş hayatını dengede tutabilmek, eee, birçoğumuz için çok kolay değil ve ben bu sebeple kariyerini noktalamak zorunda kalan, eee, çok fazla arkadaşımı biliyorum. Eee, evet, en büyük zorluk bence kadın olarak, eee, ben, eee, çocukların okullarıyla mesaiyi, eee, örtüştürmek olduğunu düşünebiliyorum ama şu an dediğim gibi, eee, çalıştığımız şirketlerde bununla alakalı bir takım düzenlemeler yapılıyor. O nedenle biz de daha rahat çalışabiliyoruz. Eee, Ben, ben aslında radyo, televizyon, sinema mezunuyum, İletişim Fakültesi. Daha sonra bir yıl İngiltere'de İngilizce eğitimi aldıktan sonra e, tamamen tesadüf eseri iş çalışabilme zorunda olduğum için e, bir lojistik firmasında iki bin yılında çalışmaya başladım. Sonrasında biz eğitim aldık, yüksek lisans aldık. E, siz de benim hocamdınız. Yani aslında e, bu işi çok da e, iyi bilmeden, e, nasıl bir çalışma tarzı olduğunu bilmeden e, sektöre adım atmış insanlardan bir tanesiyim. E, başladıktan sonra da gerek eğitimlerle, gerek e, kariyer planlamasını doğru yaparak iyi bir noktaya geldik. E, ben bu, e, lojistiğin bundan sonra çok çok daha iyi seviyelere geleceğini düşünüyorum. Yanımızda bizlerle beraber e, çalışan birçok genç arkadaşımız var. E, hepsine de lojistik sektörünü tavsiye ediyorum. Tabii bir takım e, bu sektörde çalışmanın kendine has bir takım özellikleri var. İnsanın kişisel olarak, yapı olarak da buna uygun olması lazım. Bizim işimiz gördüğümüz üzere pandemide, savaşta, depremde her, her yedi yirmi dört asla durmayan bir iş. Dolayısıyla her zaman yani evet, öğretmenlik de çok zor bir meslek e, ama saat beşte bitiyor ya mesela. Ama bizim işimiz bitmiyor. Dolayısıyla e, burada e, buna uyumlanabilecek karakterde insanlar için bence de mükemmel. Çünkü her zaman kendisini yenileyen bir sektör, her zaman gelişimlere, değişimlere açık. Dünya ticareti değiştikçe lojistik de aynı paralelde evriliyor aslında. O yüzden e, çok heyecanlı.
Değişimlerden fazla etkileniyor, değil mi?
Evet, adrenalini çok yüksek. Yani lojistik çalışanları e, bu o kadar böyle bu yüksek tempoda, streste çalışmaya alışkın ki e, çoğu arkadaşım sektörü bıraktığında böyle bir boşluk içerisinde hissediyor kendisini. E, ama benim bildiğim kadarıyla da yazılımdan sonra e, geleceğin ikinci veya üçüncü sektörü olarak tanımlamışlar lojistiği.
E zaten yani bunu aslında biz on yıl, on beş yıl, yirmi yıl belki önce de söylüyorduk ve o günden bugüne gelindi. Ben son bir ekleme yapayım ve seninle vedalaşalım e, Mücella. E, lojistik tarafındaki yöneticiliği ya da lojistik faaliyetlerini sadece lojistik şirketlerinde e, sürdürmek değil, aynı zamanda ithalat, ihracat yapan ya da ticaret yapan firmaların bünyelerinde de sonuçta sürdürülebileceğini unutmamak lazım. Şimdi biraz sonra senden sonra mesela bir tedarik zinciri e, yöneticisi gelecek ve hem dış ticareti de beraberinde içine alan, yani firmaların da bünyelerinde aslında lojistik konusunda ne kadar bilgili olursa e, ilgili personeller o kadar kolay bir adaptasyon ve geliştirme de sağlanabildiğini de eklemek istiyorum. Yani sadece lojistik şirketleriyle sınırlı değil, e, firmaların da bünyelerinde bu tür uzmanların olmasının çok büyük yararlı, yarar sağlayacağını düşünüyorum.
Evet.
E, tekrar geçmiş olsun diyorum. Değer kattın. Son bir cümlen varsa alalım istersen.
Evet. Ee, son olarak şunu sadece söylemek istiyorum. Ee, bizim özellikle tırların veya konteynerlerin içerisinde yüklediğimiz e, işte palet gibi, tahta kasa gibi ürünlerin de aslında geri dönüşümü Ulaşımda kolaylık sağlanması sürdürülebilirlik anlamında çok ciddi fayda sağlayacaktır. Bunu şu an birçok otomotiv sektöründeki birçok firma e, yedek parçaların kasalarını tekrar geri getirmek suretiyle dolaşımda bunu gerçekleştiriyor. Aslında bir taraftan sadece e, nakliye olarak değil, e, taşıdığımız ürünün ambalajı ve bunun geri dönüşümü de veyahut da dolaşımda gümrüksel olarak da kolaylık sağlanması da e, çok e, değerli bir e, katkı sağlayacaktır lojistikte sürdürülebilirliğe.
Çok katılıyorum. Çok çok teşekkür ediyorum Mücella. Tekrar şifa diliyorum sana.
Ben teşekkür Çok sağ olun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür
Ee, ümit ediyorum çok daha güzel günlerde yine görüşürüz. Bugün tabii hepimiz hüzünlüyüz. Malum altı Şubat e, hepimizin hüzünlü olduğu bir gün aslında. Dolayısıyla e, biz tabii ki bir takım şeyleri yine konuşmak ve hayatımızı sürdürmek zorundayız. Ama dünyanın sürdürülebilirliği, toplumun sürdürülebilirliği, çevrenin sürdürülebilirliği, bunun içinde lojistiğin de sürdürülebilirliğini e, beraberinde sağlayarak bunları ancak e, bir anlamda bütünleştirmesi söz konusu. Depremde de bunu gördük hep beraber.
Evet.
Sen de emek verenlerden biriydin. E, bu anlamda hepimiz çok fazla şeyle uğraştık.
Evet. Geçen sene bugün maalesef e, çok zor bir güne uyandık ve sonrasında tamamen biz lojistik faaliyet olarak e, yardım, afet lojistiği konusuna konsantre olduk. Şu an insani olarak e, gerçekten hepimiz e, çok zor bir gün yaşıyoruz. E, konuşabilmek de çok kolay değil ama dediğiniz gibi bir taraftan da e, hayatın bundan sonrası için, e, Türk insanın bundan sonrası için e, daha iyi, daha verimli çalışmayı hep beraber e, başarmak zorundayız.
Doğru. Çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Görüşmek dileğiyle.